Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Hadi hemen başlayalım. Başladık. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olunca yüzümü göstereceğim. Bu benim yedek hesabım. Yedek hesabımı biraz kasayım dedim. Çok kötü oluyor ya. Arkadaşlar merhaba, adımı biliyorsunuz ya. Emir. Hadi atayım şu golü hadi. Ya çekil lan. Olmadı be. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Elimizden ne geldiyse artık. Tuttum. Gelmeyin lan üstüme. Lan. Öldüm. Hayır ölmemiş. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Öl. Oldu. Shelly tutun, Shelly tutun. Oldu. Hadi bakalım. Bu Drago'yu almam lazım. Çok hasar veriyorlar ya. Benim koltuğum da canı az. Olmuyor. Neyse arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar.
Merhaba. Aynen, Emir sen burada kalacaksın. Ütü var, Allah korusun. Bak. Bak bak Kenan. Bak arabalar. Bak.
Tamam.
Hadi inşallah oynarsınız. İnşallah. Oynayın şimdi kahvemizi rahat edin.
Arkadaşlar komşu var, kusura bakmayın, ses böyle çok fazla, annem falan çağırıyor. Ben yine sizin olabildiğim kadar olacağım. Hadi az kaldı, az kaldı. Bebeklerin sesi de geliyor. Şşt, sessiz. Haydi uzatmalar.
Ya çok hasar veriyorlar. Kaybettik. Oynanılmıyor ki. 10 kilim var. Arkadaşlar açıyorum. 200 abone oldum ben. Hadi açıyorum. Hedefimiz 1000 abone, onu unutmayalım. Mikleyle oynayalım.
You should have Decide our fate.
Nita. Haydi başlayalım. Haydi başladık. Bebeklerin sesi çok geliyor ya.
Let the dice decide our fate.
Haydi başlayalım.
Time to get organized.
Öldük. Tekte öldük. Yuh. Çok kötü oynuyoruz. Sessiz olun.
Roll for initiative.
Neyse ben Volt olarak devam edeceğim. Haydi başlayalım. Devam. Ya çok hasar veriyor.
Gel aşkım. Hele sen al git, ben de geliyorum. Gel. Heh. Al. Al sana bunu. Al. Bak araba.
Evet arkadaşlar.
Hadi otur. Otur sana vereyim. Al. Heh.
Al onu, al onu. Aldı.
Emir çocuklara bak oğlum. Tamam.
Kusura bakmayın. Böyle sesler gelebilir. Ne oldu?
Yok. Yok yok, tamam açtım tamam. Tamam açtım, gelebilirsin. Tamam. Yok yok, ağlama. Yok aşkım yok. Tamam hadi gel gel. Tamam gel arabana al arabanı. Heh, arabana. Hadi gel. Emir sen kardeşine bak. Gel gel. Tamam tamam tamam. Sen
Arkadaşlar komşunun çocuğu ağlıyor. Gol attık. 1-0.
Time for a game-changing play.
Haydi.
That rule was rigged. That rule was rigged. Winning by cheating.
Olmadı. Hadi at, at onu atarsan. Haydi be. Yendik. Süper.
I kiss the dice and I like it.
Son bir oyun oynayacağız.
Haydi bir şey çıkmadı. Arkadaşlar, kulübümüze bekleriz. Efsane Beşli kulübüne. Kulüp etiketi burada. Son bir oyun. Haydi. Başladı. Haydi.
Rules are my secret weapon. Rule violation.
Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.